Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Bugün beş yaygın fobiyi öğreniyoruz. Karanlık korkusu, niktofobia. Genellikle çocuklukta başlar. Zifiri karanlıkta beynimiz tehlike algılar ve hayali tehditler üretir. Bu yüzden kişi huzursuz olur, tedirginlik ve panik yaşayabilir. Geceleri ışık açık uyuma isteği bu fobiyle ilgilidir. Dar alan korkusu, klaustrofobi. Asansör, uçak ya da kapalı odalar gibi yerlerde ortaya çıkar. Kişi nefessiz kalacakmış gibi hisseder, kaçma isteği duyar. Terleme ve panik atağa yol açabilir. Kalabalık ortamlarda da tetiklenebilir. Örümcek korkusu, araknofobi. Küçücük bir örümcek bile büyük bir korkuya sebep olabilir. Genetik aktarım ya da çocukken yaşanan olumsuz deneyimler bu korkunun temelini oluşturur. Bazı kişilerde sadece örümcek resmi bile panik yaratabilir. Yükseklik korkusu, akrofobi. Köprü, çatı, balkon gibi yerlerde hissedilir. Düşme düşüncesi çok baskındır. Kişi dizlerinde titreme, baş dönmesi ve kontrol kaybı yaşar. Güvenli bir yerde olunsa bile beyin tehlike sinyali verir. Derin deniz korkusu, talasofobi. Denizin altını görememek, bilinmezlik hissi yaratır. Okyanusun sonsuzluğu, altında ne olduğunu bilmemek bu korkuyu tetikler. Bazı insanlar denize sadece bakarken bile panik olabilir. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.